Amca ben kimim?
Tahmin et ki İzmirlisin.
Ben neyim biliyor musun? Sevgi veren, kalplere, gönüllere dokunan, yardımsever bir Türk örümcek adam.
Ha ey. Yani yabancı örümcek değilsin.
Aynen öyle.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde çocuklara moral olmak için yola çıktı. Daha sonra tüm Türkiye'yi gezmeye başladı. Yurdu gezen Örümcek Adam Erzurum'a da uğradı.
Kimim biliyor musun? Bak ben buyum. Örümcek adamım ben amca.
Ha örümcek, örümcek tamam.
Erzurum'dayım, Erzurum'da tanıtıyorum abi. Her yere atlıyorum, zıplıyorum, yemek yiyorum, içiyorum. Hayırlı bayramlar.
İzmirli Ayaz Salih Koç, Türkiye'de herkes onu Örümcek Adam olarak biliyor. Bu yolculuğa altı Şubat depremlerinden sonra bölgeye gönüllü bir şekilde giderek başladı.
altı Şubat depremlerinde hayat hikayem başladı, yani Örümcek Adam serüvenim başladı. Ee, Maraş depreminde beş bölgede gönüllü olarak kaldım. Bölgelerde AFAD müdürlerinden çadır kent istedim. Dedim sadece benim kostümüm var dedim. Burada kostümümü giyerek çocuklara resim yarışmalar yaptırabilirim. Oyunlar oynatabilirim dedim.
Yanında götürdüğü Örümcek Adam kostümüyle çocukları eğlendirdi.
Ee, çocuklarla ilgilendim elli gün boyunca.
Bölgeden ayrıldıktan sonra da Türkiye'yi dolaşmaya karar verdi. Otostopla bir yılı aşkın süredir Türkiye'yi geziyor. Şimdiye kadar altmış iki ile giden Örümcek Adam'ın altmış üçüncü durağı Erzurum oldu.
Oğlumu getirseydim var ya, tam bir manyak.
Ana bak. Çocuğum geldi arkadaşlar, örümcek adam.
Örümcek Adam'ın yanına gelenlere de minik sürprizleri oluyor. Çantasında taşıdığı Örümcek Adam maskotu ve anahtarlığını miniklere hediye ediyor.
Gözünü sakın açma, tamam mı? üç, iki, bir. Açabilirsin.
Örümcek Adam'ın Erzurumlu amcayla olan sohbeti ise izleyenleri gülümsetti.
Eski topraklardan mısın?
Ha.
E, nerelisin?
Buralıyım.
Buralısın.
Sen nerelisin?
Ben İzmirliyim ama ben Türkiye'yi geziyorum amca.
Sen İzmirlisin.
Evet. Amca ben kimim?
Tahmin et ki İzmirlisin.
Evet. Üstündeki ne sence? Bak. Şöyle durayım, böyle durayım. Ne abi bu? Bak şöyle bak abi. Bak. Bak kulaklığım var, maskem var, kostümüm var. Ne sence bu?
Ha, gö gözlerim var. Bana daha bir şey söylemiyor da.
Hayır hayır, ben kimim sence tahmini?
<laughs>
Kimim biliyor musun? Bak ben buyum. Örümcek adamım ben amca.
Ha örümcek, örümcek tamam.
Ben neyim biliyor musun? Sevgi veren, kalplere, gönüllere dokunan, yardımsever bir Türk örümcek adam.
Ha ey. Yani yabancı örümcek değilsin.
Aynen öyle.
Tamam.
Selamünaleyküm.